Sahip olduğunuz her şeyi, paranızı, kimliğinizi, ailenizi bir kenara bırakıp bilinmeyene yürüyebilir miydiniz? Hiç kimsenin adınızı bilmediği, tek yoldaşınızın doğa olduğu bir hayata cesaret eder miydiniz? bin dokuz yüz doksan altı yılının Eylül ayında Alaska'nın derinliklerinde terk edilmiş paslı bir otobüste yirmi dört yaşında bir gençten geriye kalan notta şöyle yazıyordu. Mutlu bir hayat yaşadım. Tanrı'ya şükrediyorum. Hoşça kalın. Bu gencin adı Christopher McCandless'ti. Onu kimileri kahraman, kimileri aptal bir maceraperest olarak gördü. Ama aslında onun hikayesi çok daha derin, çok daha karanlıktı. Bir gencin aile yalanlarından, modern hayatın boğuculuğundan, kendi içindeki öfkeden kaçışa kadar ve sonu kötü biten bir özgürlük arayışı. Bugün sizlerle Into the Wild filminde gördüklerimizin ötesine geçeceğiz. Chris'in gerçekte kim olduğunu, onu bu yola iten sırları, yaşadığı trajediyi ve bu hikayenin bize bıraktığı dersleri konuşacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Dışarıdan bakıldığında McCandless ailesi tam bir Amerikan rüyasıydı. Baba Walt NASA'da çalışmış, sonra kendi işini kurmuş başarılı bir mühendisti. Anne Billy eşine destek olan sevgi dolu bir anneydi. Pahalı tatiller, doğa gezileri, refah içinde bir yaşam. Ama bu sadece görünen taraftı. Chris'in kız kardeşi Karin'in yazdığı The Wild Truth kitabı ailenin gerçek yüzünü ortaya çıkardı. Şiddet, alkol, baskı ve gizlenen sırlarla dolu bir ev. Walt sık sık eşine ve çocuklarına şiddet uyguluyor, onlara ben sizin tanrınızım diyerek otoritesini dayatıyordu. Chris'in öfkesini en çok besleyen şey ise lise yıllarında öğrendiği büyük sır oldu. Babası annesiyle birlikteyken aslında ilk eşinden ayrılmamıştı. Yıllarca iki aileyle gizli bir hayat sürmüştü. Bu ikiyüzlülük Chris'in babasına olan güvenini tamamen yok etti. O günden sonra ailesine karşı içindeki öfke büyüdü. Fotoğraflarda hiç gülmeyen o genç yüz aslında bu isyanın yansımasıydı. Chris bu sahte hayattan kaçmak zorundaydı. Tek engeli çok sevdiği kız kardeşi Karin'di. Onu yalnız bırakmamak için Karin üniversiteye başlayana kadar bekledi. Beklediği an geldiğinde Chris, Emory Üniversitesi'nden dereceyle mezun oldu. Ailesi onun Harvard'da hukuk okumasını isterken Chris tüm planlarını çoktan yapmıştı. Bankadaki yirmi dört bin dolarını hayır kurumuna bağışladı, kalan parasını yaktı ve ortadan kayboldu. O artık Christopher McCandless değildi.
Yeni adıyla Alexander Supertramp, yani zincirlerini kırmış bir yolcuydu. Amerika'yı otostopla dolaştı. Çiftçilerle, gezginlerle tanıştı. Yaşlı bir adam onu evlat edinmek istedi. Herkes onda özel bir şeyler görüyordu. Ama Chris hiçbir yerde fazla kalmıyor, kimseye bağlanmıyordu. Ona göre bağlanmak zincir demekti. Nihai hedefi ise belliydi. Alaska'nın vahşi ve bakir doğası. Chris'in yolculuğu sadece fiziksel değil, aynı zamanda felsefi bir yolculuktu. Jack London, Tolstoy, Thoreau hepsi ona ilham veriyordu. Doğaya sığınan, toplumdan kaçan karakterlerdi bunlar. Chris onların sayfalarında kendi ruhunu buluyordu. Ona göre modern hayat kirliydi. Kiralar, faturalar, sosyal ilişkiler, statü yarışı, insan doğduğu andan itibaren zincire vuruluyordu. Bu yüzden parasını yakması sadece bir jest değil, bir manifestoydu. Başta mutluluğun yalnızlıkta da bulunabileceğini düşünüyordu. Ama Alaska'da geçirdiği günlerde fikri değişti. Günlüğüne şu notu düştü: Mutluluk ancak paylaştığında gerçekleşir. Bu onun yaşadığı en büyük aydınlanmaydı. Ama aynı zamanda en acı dersiydi. bin dokuz yüz doksan iki baharında Chris son ve büyük macerasına başladı. Yanında sadece birkaç kilo pirinç, küçük bir tüfek, birkaç kitap ve yetersiz giysi vardı. Yürüyüşünün dördüncü gününde terk edilmiş yüz kırk iki numaralı otobüsü buldu. Orası onun için hem sığınak hem de bir mabet oldu. İlk haftalarda umutluydu. Küçük avlar yapıyor, bitkiler topluyordu. Ama avladığı büyük geyiğin etini koruyamayınca büyük bir yıkım yaşadı. Günlüğüne hayatımın en büyük trajedisi diye yazdı. Sonra medeniyete dönmek istedi ama Teklanika Nehri kabarmıştı. Karşıya geçemedi. Bir haritası olsaydı sadece birkaç kilometre ötedeki geçiş noktası olduğunu görebilecekti. Ama o haritaları da reddetmişti. Açlığı ilerleyince topladığı bitkiler onun için ölümcül bir zehre dönüştü adeta. Vücudu besinleri işleyemiyordu. Yavaş yavaş, sessizce eridi. Son fotoğrafında ise gülüyordu. Elinde bir veda notu vardı. Mutlu yaşadım, Tanrı'ya şükrediyorum, hoşça kalın diyordu. yüz on üç günün sonunda Christopher McCandless, zincirlerinden kurtulduktan sonraki adıyla Alexander Supertramp hayata gözlerini yumdu. Chris McCandless'ın ölümü özellikle Alaska'da büyük bir öfkeyle karşılandı. Birçokları onu doğaya saygısızlık eden kibirli, cahil bir genç olarak görüyordu. Ancak dünyanın dört bir yanından insanlar onu modern hayatın boğuculuğuna isyan eden bir genç olarak, cesur bir ruh olarak gördüler. O otobüs bir anıt gibi ziyaretçi akınına uğradı. Fakat Alaska'ya giden bu insanlar yolculukları boyunca bazı yaralanmalar, hatta ölümle sonuçlanan olaylar yaşadılar. Bunun sonucunda yetkililer iki bin yirmi yılında otobüsü bir müzeye kaldırdılar. İronik bir şekilde medeniyetten kaçan bir adamın sığındığı son yer, sığınağı mabedi tekrardan medeniyetin bir parçası oldu. Bir müze objesine dönüştü. Chris'in bir kahraman oluşu ya da bir ahmak oluşu aslında çok da önemli değil. Bu hikaye bize ilham verici bir maceradan daha çok trajik bir uyarı hikayesi gibi. Aile içi şiddetin, büyük yalanların bir gencin hayatında ne kadar derin yaralar açabileceğinin en büyük kanıtı bu hikaye aslında. Bu hikaye aynı zamanda ideallerin peşinden koşan insanların gerçeklikten koptuktan sonra yaşayabileceği felaketlerin bir ön izlemesi aslında. Chris McCandless aslında hepimizin içinde bulunan, e, her şeyden kaçış, bir yerlerden, medeniyetten uzaklaşma arzusunu hepimizin içinde tekrardan uyandıran bir figür aslında. Hepimiz içten içe bu moderniteden, bu hayattan kaçmak istiyoruz. Şeyi düşünün, insanlar doğa yürüyüşüne çıktığı zaman, e, ne kadar mutlu olduğunuzu, ne kadar mutlu olduklarını düşünün. Çünkü bu bizim doğamızda var. Bizim doğamızda tekrardan doğaya kavuşmak var. Doğadan ne kadar uzaklaşırsak aslında o kadar mutsuz oluyoruz. Çünkü doğada alarm kurmak diye bir şey yok. Sabah erken kalkıp işe gitmek diye bir şey de yok. Bunların hepsi modern dünyanın bize getirdiği zorluklar. Ve bu duruma aslında hiç kimse alışabilmiş durumda değil. Sadece kabullenebilmiş durumdayız. Bu durumu kabullenemeyen, kendini maceraperest olarak tanımlayan ama aslında kendi doğasına kavuşmayı arzulayan insanların hikayelerinden biriydi sadece Chris'in hikayesi. Fakat beni en çok etkileyen sahnelerden biri şuydu. Ve benim için aslında hayata bakış açım konusunda bir dönüm noktası oldu. Sevginin tanımını çok güzel yaptı. Şu sözleri söylemişti. Aslında hepimiz sevgiyi insanlarda arıyoruz. Fakat Tanrı sevgiyi tüm dünyaya eşit bir şekilde yaydı dedi. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Ve bu tür videoların devamının gelmesi için de kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Her zamanki gibi önümüzdeki cuma saat yedide görüşmek dileğiyle. Bay bay.